Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Punch iğne teli koptuğunda ne yaparız? Ben bugün bunu anlatacağım. Öncelikle bu e, aparat normal punch iğnelerin içinde geliyor. Ama çok e, kullanmaktan kaynaklı deforme olması uzun sürmüyor. Ve deforme oluyor. Sonra bu olmadan da ipi kullanamayacağımız için, e, ipi geçiremeyeceğimiz için iğneyi de kullanamıyoruz. Ben bunu e, şöyle yapıyorum. İpi çıkaracağım önce. Bu çiçekçi telleri var. Yani çiçekçi teli mi deniyor, çiçek teli mi deniyor bilmiyorum. Ben tuhafiyeden aldım bunu. Bu telden istediğimiz kadar, yani iğne boyutundan geçecek şekilde bir teli ayarlıyoruz. Sonra bunu iki kat yapıyoruz. Yani o boyutta iki tel olmuş olacak ama sakın kesmeyin. Yani buradan kesmeyin. Buradan kesebilirsiniz. Buradan keseceğim şimdi ben. Şuradan kestim. Sonra bu bizim aparatımız zaten. Bu oluşacak. Ben ucunun kaybolmasını istemediğim için ucuna elimde olan boncuklardan bir tane takıyorum. Ama siz öyle de bırakabilirsiniz. Başka bir şey takabilirsiniz. Düğme takabilirsiniz. Bu sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Ben bunu kolay bulduğum için bunu taktım. Ben bu kaybolmasın diye birazcık sıkıştırıyorum açıkçası. Dediğim gibi bu kısımlar sizin kendi arzunuz, isteğiniz. Bu hazır şu anda benim kullanımıma. Şimdi bununla ipi geçireceğim. Kullanışını anlayın diye. Bunu yaptık. Zaten bu bunun aynısı oldu. Mantık olarak. Daha dayanıklısı hatta. Şimdi ucunu ben olabildiğince inceltiyorum. Çünkü ince ipinisi için de kullanabiliriz. Şimdi bunu ayıracağım biraz. Çünkü yukarıda açmak daha sıkıntı olabiliyor sıkıştığı için. Bunu buradan geçiriyorum. Standart iğneden iplik geçirir gibi bu punch iğnesinde. Buradan da çıkartıyorum. Burası hazır. Buradan ipi geçireceğim. Buradaki sırtından da şuradaki boşluktan da ipi geçiriyorum. Ve iğnem nakışı hazır olacak şimdi. Bunu bu tel ile yaptım. Eğer teliniz koparsa bu şekilde yenileyebilirsiniz ve uzun süre kullanabilirsiniz. Bu tel çiçek teli bildiğim kadarıyla. Ben tuhafiyeden aldım. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bunun yerine misina kullananları da gördüm. Yani misina kullananlar da var. Bilginiz olsun. Ben alternatif olarak bunu göstermek istedim size. Söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar. Merak ettiğiniz şeyleri gönderilerin altına yorum yapabilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.